Allah'ım ne olur bizleri de affa mazhar olmuş kullarından eyle. Ya Rabbi indireceğin şu umumi aftan bizleri nasiptar eyle. Şu yaşımıza kadar binlerce günahı, seni hoşnut etmeyecek şeyi topladık getirdik. Amel defterlerimizi karalattık bir sürü günahla, sıkıntıyla. Ama biliyoruz ki senin affın, rahmetin, mağfiretin çok geniş ya Rabbi. İndireceğin o rahmete, o mağfirete her zamankinden daha fazla muhtacız. Allah'ım affeyle bizleri. Allah'ım affeyle bizleri. Allah'ım affeyle bizleri. Allah'ım şu Ramazan biter de affedilmemiş kulların zümresinde kalmayalım Allah'ım. Ramazan'da günahları affedilmiş, silinmiş, bu noktada tertemiz olmuş kullarından olalım Allah'ım. Ne olur ya Rabbi bize bunu tattır. Ne olur ya Rabbi affını kazanabileceğimiz vesileleri karşımızda çoğalt. Ne olur ya Rabbi bizi ve bütün ehli imanı o müjdeye nail et ki ey kullarım hepinizi affettim girin cennetime diyeceğin o anlarda bizi sevinenlerden, bizi sevinçle bu işi karşılayanlardan eyle. Pişman olanlardan, kendisine eyvahlar dedirtenlerden, rezil rüsva olanlardan bizi eyleme Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.